Hoş geldiniz Business Channel izleyicileri. Sevil ile Sevil programında, yayınımızda çok değerli, kıymetli, benim de ayrıyeten Horari hocam Funda Sağışman Hanım var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim ama bunu da diyemeden geçemeyeceğim <laughs> kesinlikle. Ee, şimdi biz tabii ki Instagram'da birbirimizi takip ediyoruz <laughs> ama canlı canlı çok güzelsiniz.
Aa, çok teşekkür ederim. O senin güzelliğin.
Resimlerden daha güzelsiniz kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Evet hocam, biz sizi biliyoruz. Peki sizi bilmeyenler için kendinizi tanıtır mısınız?
Evet. Şimdi Funda Sağışman, e, bin dokuz yüz yetmiş altı İstanbul doğumluyum.
Evet.
E, astrolojiye, e, iki bin on üç yıllarında başladım astroloji okulunda. Hobi olarak başladım aslına bakarsan. Yani hiç astrolog olmak gibi bir niyetim yoktu. E, burçlarla, astrolojiyle çok ilgiliydim az-, çok eskiden beri. Bunu bir değerlendirmek istedim, bir zaman geçirmek istedim. Astroloji okulunda başladım üç yıllık bir eğitimden sonra. E, çeşitli uzmanlıkları var tabii astrolojinin, senin de bildiğin gibi.
Evet.
E, bu uzmanlıkların birçoğunu ben de aldım. Yoğun tempolu bir, e, dönem geçirdim. Bunlardan, e, birçoğunu aldım ama, e, Horari astrolojisinde, e, astrolojinin yine bir uzmanlığı, e, daha ön plana çıkmak istedim.
O çok farklı bir şey hocam.
<laughs> Evet.
Gerçekten sizin eğitiminize katıldığımda Horari bambaşka.
Evet. Evet.
E, Horari'ye de geleceğiz. Evet, devam edelim.
Ondan sonra, e, Vedik astrolojisi eğitimi aldım. Bu da bir, e, aslında bir yoga eğitimiyle başladı benim için.
Evet.
Ben aslında bir yoga eğitmenliği eğitimi de aldım. Çocuk yogası eğitmenliği.
Oo, bak bunu yeni öğrendim. <laughs> Çok güzel.
Evet, yogaya, yoga ile başladı bu serüvenim ama sonra madem yoga ile başladım, ben tabii bunun bir de astroloji kısmı ile ilgileneyim dedim.
Evet.
Ee, yine aynı okulda astroloji eğitimi aldım. Üç yılda orada devam ettim. Dolayısıyla uzun bir, e, süreç oldu benim için bu eğitimlerle ilgili. Tabii bunların da uzmanlıklarını aldım kendi içinde. Yine Vedik astrolojinin de, e, Prashna Tantra deniyor yine Horarisi.
Hı hı.
Bunun yine, e, uzmanlığını yaptım. Hatta bu konuyla ilgili, e, ilk eğitimi veren benim Türkiye'de. İlk sunumunu hazırlayan benim.
Çok güzel.
E, şu anda bildiğim kadarıyla bununla ilgili bir eğitim veren yok.
Yok.
E, kitabını hazırlıyorum hatta.
Oo, süper.
E, kitabını da çıkartacağım çok yakında, başladım. E, bu astroloji maceram böyle devam etti aslına bakarsan. Şimdi, e, hem danışmanlıklar veriyorum hem eğitimler veriyorum.
Sınıfınızı da açtınız Horari üzerine.
Sınıfımı da açtım. Horari açtım, aynı zamanda Vedik eğitimi de veriyorum.
Çok güzel.
Şimdi çok yakında Vedik Horari astroloji, yani Prashna Tantra deniyor buna.
Evet.
Bunun eğitimini de, e, vermeye başlayacağım diyebiliriz.
Harikasınız. Peki hocam, Horari'yi kısaca anlatır mısınız?
Horari çok başka bir alem. Nasıl anlatayım sana?
Evet.
Yani bu kadar soru saati, an saatiyle açtığımız bir astrolojik öngörü yöntemi.
Soru saatiyle açılıyor. Evet.
Aslında birazcık astrolojinin kehanetsel tarafı.
Evet.
Ee, çok eski bir sistem. Ee, aslında eğitim almış tüm astrologların kullanmış olduğu bir sistem. Ee, ve çok güzel çalışıyor. Sorduğunuz andaki tra- gökyüzündeki transitlerden faydalanarak e, o an hayatınızda var olan konuyla ilgili işte evlenebilir miyim, hamile kalabilir miyim gibi gibi veya işte kayıp, çalıntı, her türlü konuyla ilgili soru sorup yanıtını alabileceğiniz e, çok güzel çalışan bir yöntem.
Kayıp. Evet. Evet.
E, dolayısıyla hem kolay hem pratik, aslında temel astroloji bilen herkesin uygulayabileceği ama e, çok çalışıp çok uzmanlaşmak e, gereken de bir sistem diyebilirim Horari için. Ama ben çok seviyorum. Bu konuyla da ilgili e, genel olarak eğitimlerim var.
Evet ya, ben sizin öğrencinizim.
Evet.
Ee, gerçekten Horari ne sorduysam net cevap aldım.
Değil mi? Böyle acayip bir sistem.
Ee, ama öğretmen de önemli ya.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> O da önemli kesinlikle.
Ama sen bu işi güzel yapıyorsun. Onun da etkisi var.
Teşekkür ederim. Canımsın. Peki hocam, Vedik astroloji ile ilgili ne söylemek istersin?
Vedik astroloji ise bambaşka bir dünya. Aslına bakarsanız aynı şeyler ama farklı diller var.
Evet.
Tabii birazcık Hindu sistemi, Hint sistemi, Vedik astroloji dediğimiz Hint astrolojisi aslına bakarsan.
Hı hı. Evet.
E, fakat Batı sisteminden farklı olarak e, sideral zodyak dediğimiz bir zodyak kullanıyor. Batı sistemi mevsimsel zodyak, yani güneşi baz alarak bir harita çıkartır. Daha güneş bazlı bir haritadır.
Hı hı.
E, merkeze alır. E, şeyse, e, Vedik astrolojisi ise aya göre bir harita çıkartır. Dolayısıyla takım yıldızlarını e, hesaba katar. Batı sistemi ile Vedik sistem arasında ise yirmi dört derecelik bir fark vardır ki bu fark sebebiyle aralarında da bir burç değişimi olur. Bu yüzden burçlar da değişir.
Evet.
Aslına bakarsanız Vedik astroloji daha doğru e, yanıtlar verir. Çünkü bizler e, sadece bir tek burcun etkisinde değiliz. Bir e, burç takım yıldızının etkisinde birçok bölüme ayrılmış kimlikleriz.
Evet.
İlk onunda doğanlar başka, onuyla on beşinde doğanlar başka, yirmisinde doğanlar başka.
Değişiyor.
Bunların hepsine Vedik astroloji bir e, takım yıldızı olarak e, söyleyip bir isim koymuş aslında ve bu şekilde yorum yapıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla daha net, daha olumlu yanıtlar, öngörü yapabiliyoruz Vedik astroloji ile.
Peki hocam, e, verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz? Size danışan gelen geliyor.
Hı hı. Ben e, bir yıllık doğum haritası analizleri yapıyorum. Vedik astroloji ve Batı olarak her iki sistemde de e, danışmanlık veriyorum.
Evet.
Doğum haritası çıkartıyorum. Bunun haricinde de Horari e, danışmanlığı veriyorum. Horari astroloğu olarak. Genel olarak ama Horari astrolojisi ile ilgili danışmanlıklar veriyorum.
Evet.
E, tabii bunun yanı sıra benim bir sürü enerji sistemiyle almış olduğum eğitimler var. E, bunların hepsini birbirine harmanlıyorum diyebiliriz.
Çok çok güzel. Peki Başak Burcu'nda yeni bir ay oldu hocam.
Evet, ondan biraz bahsedelim değil mi?
Bahsedelim.
Ben bunu birazcık Vedik sistemle harmanlayıp anlatayım, olur mu?
Tabii ki. Tabii ki olur.
E, Vedik sistemle aslına bakarsan, e, şimdi gözlüklerimi takacağım tabii ki.
Evet. Evet.
<laughs> Vedik sistemle aslına bakarsan bu Aslan Burcu'nda e, gerçekleş, gerçekleşti.
Yükselenimde.
E, <laughs> tam senin yükseleninde. Ben e, yorum yaparken, burçları anlatırken her ikisini harmanlayarak yapıyorum. Yani her iki şekilde de dinleyebilecek, anlayabilecek şekilde yapıyorum. Batı ve Vedik her ikisi de dinleyebilir aslına bakarsan.
Evet.
Tabii Batı'ya göre Başak'ta, Vedik sisteme göre Aslan Burcu'nda gerçekleşti. Vedik sisteme göre e, Uttara Falguni dediğimiz bir nakşatrada gerçekleşti. Bu nakşatra çalışmayı, iş gücünü, verimliliği, yaratıcılığı e, anlatan bir nakşatra. Sembolizması olarak yatağın arka ayakları diye bir sembolizması var ve kırmızımsıdır e, sembol etkileri içinde.
Evet.
Dolayısıyla zenginlikle, konforla ve rahatla da çok bağlantılıdır. Dolayısıyla bu önümüzdeki sistemde düzen oluşturmak, sistem oluşturmak, var olan işleri bir şekilde sonuna getirebilmek adına bir takım girişimleri aktif etmek üzerine etkili bir yeni ay yaşadık. Aslında Batı'da da bu Başak'ta olduğu için aslında bakarsanız aynı şeyi anlatıyor.
Aynı şey gibi.
Başak'ta da bir düzen tamamlamak.
Tamamlamak, başlatıp bir şeyleri tamamlamaya doğru.
Aynen öyle, organize etmek. Çünkü Uttara Falguni güneş yönetiminde olan bir nakşatra.
Evet. Aslan burcunun da gezegeni.
Evet. Ama kendine, her nakşatranın kendine ait de bir yöneticisi var farklı olarak.
Evet.
Yine güneşin yönetiminde olduğu için e, dolayısıyla liderlik, organizasyon işleri, e, üst kademedeki kişiler, kariyer, sağlık e, gibi konuların bu on beş gün içinde yeni ay ile beraber önümüzde çok etkili olacağını, e, bu Merkür Retrosu yaşadık biliyorsun, bitti çok şükür ki.
Evet. Çok şükür.
Merkür Retrosu'nda yarım kalmış konuları e, tez zamanda hızlandırmaya yönelik bir yeni ay oldu hepimiz için.
Evet.
Tabii e, handikapları da var, sıkıntılı tarafları da var bizim için, e, verimli olan tarafları da var. Tabii ki hem Başak'ın hem Aslan'ın yönetiminde olması e, birçok şeye birden hareket katacak özellikleri katıyor aslına bakarsan ivme olarak.
Evet.
Tek tek burçlarla kısacık girişimimi anlatabilir misin?
Kısa kısa alalım. Evet.
Bir de bu haftaya yönelik eğer şöyle bir e, yorum yapmak istiyorum.
Tabii ki.
Hem yeni ay ile beraber etkili olan bu hafta bir Güneş-Neptün karşıtlığımız ve Güneş-Plüton desteğimiz var. Aslında hepsi birlikte bir yeni ayın etkisini oluşturacaklar.
Evet. Aynen.
Bunların hepsi e, önemli bu sene.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla e, bu Başak'ta, Başak sisteminde olması hem sağlık konusu önümüzdeki dönemde sağlıkla ilgili, e, hastalıklarla ilgili konuları da gündeme getirecek etkileri barındırıyor.
Maalesef.
Şimdi kısacak, e, kısaca Koç burcu ile ilgili yeni ayın etkilerine bakalım. Koç burcu bu işten sağlık, düzen, çalışma koşulları e, ve bu konularla ilgili gelişmek, düzene koymakla ilgili önemli kararlar alacak ve bunun yanı sıra fiziki görüntüsü, belki diyet, belki <laughs> evet sevgili koçlar, kendinizi yeniden düzene sokmak isteyeceğiniz bir döneme gireceksiniz.
Evet, koçlar.
Çocuklarınızla ilgili varsa eğer çocuklar, bunlarla ilgili yeni başlangıçlar gündemde olacaktır. Tabii ki okul dönemi açıldı, onların yeni bir takım sorumlulukları başlayacak.
Tabii ki. Evet.
Ee, birçok e, koç belki yeni heyecanların, yeni eğitimlerin ya da e, bazı şeylerin peşine düşecek ama bu arada ikili ilişkilerine de dikkat etmesi gereken bir dönem içinde.
Evet.
Malum Mars terazide tam karşıtlığında e, ve bunun yanı sıra e, yolculuklarda ve e, araba kullanırken de dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet.
Çünkü Güneş-Neptün karşıtlığı bir yandan da kafa karışıklıklarına sebep olacak.
Evet. Sisli bir perde gibi.
Sisli bir perde gibi hepimizin hayatını bu hafta özellikle çarşamba gününe kadar ne yapacak? Etkileyecek etkileri verecek.
Etkiliyor.
Biraz kafalar karışık, hepimizde isteksizlik, özellikle koçlar için bu çok sevimsiz bir enerji. Koçlar hareket dolu bir kimlik.
Koçlar dikkat etmeliler.
Evet, koçlar dikkat edecek. Ee, bazı e, koşullarda iş alanında çalışanlarıyla ilgili ve sağlıklarıyla ilgili bazı sıkıntılar yaşayabilir sevgili koçlar. Bunun yanı sıra kararsızlık enerjisi onları yanlış adımlar atmaya zorlayabilir.
Evet.
Zehirlenmelere dikkat edelim.
Boğalara geçelim hocam.
Peki.
Boğa benim de burcum.
Boğa'ya geçelim. Yeni ay çocuklarla ilgili bir gelişmeyi gündeme getireceği gibi e, yeni bir tatil, yeni bir e, yer değişimi <laughs> gör, burada görüldüğü gibi finansal koşulları da netleştirmek isteyecekleri bir döneme girecekler.
Boğalar. Yer değişimi. Evet.
Aile büyükleriyle ilgili e, ya da ev yaşamında yeni bir düzen oturtmaya çalışacak sevgili boğalar.
Evet.
Bunun yanı sıra e, Güneş-Neptün karşıtlığıysa gereksiz rekabete sürükleyebilir bazı boğaları. O yüzden spekülatif işlerden biraz kaçınmaları, borsa, yatırım bu konularda biraz dikkatli olacaklar.
Evet. Dikkat.
Ama e, Güneş-Plüton desteği ise yurt dışı bağlantılı konular, sosyal medya ve bu konularda destek sağlayacak boğalara.
Süper. Evet. İkizler.
Sevgili ikizler, yeni ay evleri, yuvaları, aile büyükleriyle ilgili konularda gündem olacak.
Evet.
Ev almak, satmak, yer değiştirmek, tadilat gündeme gelebilir. Aynı zamanda e, Güneş-Neptün karşıtlığıysa iş hayatında bazı belirsizlikleri, hayal kırıklıklarını, hayal kırıklıklarını veya girişimlerinde bir takım e, sıkıntıları ortaya çıkaracak, dikkat etmeleri gelebilir.
Dikkat. Evet.
Otoriteyle ilgili sorunlar yaşayabilirler.
Evet.
Ancak daha sonra Güneş-Plüton kazanç sağlayacak bunu sevgili e, ikizlere.
Yengeçler.
Yengeçler yeni ay yeni bir kazanç sağlayacak.
Yengeçler.
Para olarak e, yeni bir döneme başlayacaklar.
Oo, süper.
Ama birçok yengeç e, belki de harcamalarına dikkat etmesi gerekecek bu dönemden. Ceplerinden bayağı para çıkmış olsa gerek.
Evet.
E, bazı yengeçler taşınabilir, bazıları e, ev alabilir. E, evlerinde tadilat konusu söz konusu olabilir. Alım satım işlerine dikkat edecekler sevgili yengeçler.
Evet.
Ama iş anlaşmaları da bu dönemde yine etkili olabilir bazı yengeç burçları için.
Evet.
Sevgili aslanlar, sağlık, evet, özellikle yükselen aslanlar tabii.
Evet. Aslanlar. <laughs> Ben.
<laughs> Evet, sağlık, finansal konular ön planda olacak. Diş, gizli düşmanlıklara biraz dikkat. Ee, ilişkiler yeniden yeni bir ilişki söz konusu olabilir. Devlet kapısında bir işiniz e, destekli ve arkadaş sosyal çevrenizden kariyerle ilgili önemli destekler göreceğiniz bir dönem.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Evet, süper.
<laughs>
Ama e, kazançlarınıza dikkat, Değersiz hissettireceğiniz kişilerden uzak durmanız gerektiği bir dönemdesiniz. E, dolayısıyla biraz alınganlıklar e, keyifsiz e, süreçlere sürükleyebilir.
Evet.
E, ve e, gereksiz harcamaların toparlanacağı bir döneme girecek aslanlar.
Hadi bakalım.
Sevgili başaklar.
Başaklar.
Evet, yükselen başaklar, güneşi başak olanlar, ikili ilişkiler, ortaklaşa konular ve dış görünüşleriyle ilgili gelişmeler yine aktif.
Evet. Evet.
Bunlarla ilgili yeni bir e, tamamlanma sürecine girecekler ama bunun yanı sıra arkadaş çevrelerinden destek, gelişmeleri adına yeni hedefler koyacakları bir dönem. Ama ilişkilerde yanıltıcı etkiler yanılabilirler, e, aldatılabilirler. E, o yüzden birazcık dikkat etmeleri gerekebilir. Ama bunun yanı sıra aşk hayatlarında da eğer e, sağlamcı adımlar atarlarsa güzel gelişmeler yakalayacaklar, yeni aşklar da bulabilirler. Bu arada başaklar.
Evet.
Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, e, bazı kayıplar, sağlık sorunları gündemde.
Teraziler. Evet.
E, harcamalar yeni ayla çok e, gün şey bunaltabilecek bazı terazileri. Ama bunun yanı sıra yurt dışı bağlantılı konuları varsa oldukça aktif olacak.
Terazileri.
E, yeni bir eğitime başlayabilirler e, ama hayatını yeni bir düzene sokacakları bir yeni bir döneme girdiler.
Hı.
Sosyal çevreye girebilirler. Bu ara çok cesaretsiz hissedebilirler ama e, arka planda dönen işlere dikkat etmeli, özellikle iş ortamında.
Evet. Evet.
Ama e, bu dönem birçok şeyi onarma fırsatı bulabilecekler aslına bakarsanız teraziler ve akrepler.
Çok güzel. Akrepler.
Yeni hedefler belirleyecekleri bir dönem e, aslına bakarsan devlet kapısında işleri ve bunun yanı sıra e, arkadaş çevresinden bazı şey, kişileri elemek zorunda kalacaklar ama ortaklı işlerde gelişmeler ve bunun yanı sıra da sosyal medyada yeni girişecekleri iş çevresinde, ödemelerde, kredilerde güzel destekler bulacaklar. E, ama e, güven duydukları kişilerden bazı e, sorunlar yaşayabilirler. Ama yine de kardeşler e, ve fikirlerini aktif edebilecekleri yeni bir dönem.
Yaylar.
Peki yaylar e, ve yükselen yaylar, iş ve ilişkiler yine ortaklaşa konular ön planda olurken sonuca gitmek isteyecekleri e, ve işlerinden kazanç elde etmek isteyecekleri yeni bir süreci başlatırken ailevi konular ve işleriyle ilgili güç çekişmelerine girmemeleri gereken bir dönem. İş kararı alırken aceleci olmamalı ama bunun yanı sıra maddi kazançlar için şanslı bir sürece de başlatabilirler.
Evet. Süper.
Ee, özellikle retronun bitmesiyle de bu başlayacak.
Oğlaklar. Evet.
Sevgili oğlaklar, ödemeler tabii ki oğlak olunca para konusu ön planda ama eğitim yapabilirler, eğitim açabilirler.
Evet. Evet.
İş hayatında yeni bir sürece başlayacaklar. Ee, ama bunun yanı sıra sınavlar, mülakatlar gibi konular gündemdeyse buna biraz dikkat, iletişime dikkat, ağzından çıkana dikkat edecek diyebiliriz oğlaklar için.
Evet. Evet. Kovalar.
Peki dur bir saniye, şimdi bir kovamızı bulalım.
Eh, sevgili kovalar, ödemeler, krediler, borçlar, biraz harcamalar yaptı.
Alacak, verecek.
Onları toparlayacaklar. Alacak, verecek, biraz düzene girecek bu dönem.
Sekizinci ev.
Bebek bekleyenler için güzel bir haber alınabilir.
Çok güzel.
E, kovalar için önemli ama ikili ilişkilere biraz dikkat edecekler. Biraz evliliklerinde veya birlikteliklerinde e, sıkıntılar yaşayabilirler. E, gereksiz harcamalardan uzak durmaları gereken bir dönem. Ancak e, ödemeler için de gerekli desteği veya çalışmaları bulacaklar veya iş arayanlar iş bulacak diyebiliriz.
Evet.
Ee,
Sevgili balıklar, her zaman şunu söylüyorum ben.
hı.
Hangi balıksın? Koca okyanus, balinası var, köpek balığı var, süs balığı var.
Evet, balıklar çok farklı.
Yani Satürn balıkta hangi balıksın ki ona göre Satürn ya cezasını ya ödülünü verecek.
Evet. Ödülünü verecek değil mi?
Evet.
Bugüne kadar sorumluluklarını iyi yerine getirmiş olan, büyümüş, gelişmiş olan balıklara verecek.
Balıkların.
Satürn şimdi balıklara bakalım neler getirecek.
Evet.
Bu iki sene zorlanacaklar ama ödülleri çok olacak kiminin. Satürn şimdi bu yeni aysa ikili ilişkilerde, evliliklerde, ortaklaşa konularda dikkat edecekler veya yeni bir ortaklaşa işe girebilirler.
Evet.
Ee, ama hayatlarında birçok şey net, o, net değil. Ev, aile, yuva, yer değişimi, taşınma, özellikle ev yer de-, değiştirme, e, kiracılar, bu konular onlar için sıkıntılı.
Yer değiştirme.
Taşınma konusu aslında bu yeni ayla gündemde.
Evet.
Ee, ve dolayısıyla çocukları varsa çocuklarının yaşam şekli, okula gitme, anaokuluna başlama vesaire bunun gibi koşturmaları çok olacak. Ee, bazıları ise seyahat planı yapacak, e, yeni ayda. Güneş Neptün karşıtlığı birçok balığı fazla alıngan yapabilir. Dikkatli olsun. Aldatılabilirler, aldatabilirler.
Kandırılı. Evet.
Böyle işlere girişmesinler. Sonra cezası büyük olur.
Evet.
Ama, e, yine de kazançlar adına aile büyüklerinden istedikleri desteği görebilirler. Bu dönemi değerlendirebilirler. Özellikle bu haftayı finansal konularda iyi değerlendirsin sevgili balıklar kısaca.
Evet, duydunuz balıklar ve tüm burçlar. Ağzına yüreğine sağlık.
Evet.
Peki son olarak söylemek istediğin toparlamak adına?
Teşekkür ederim. Şimdi, e, söylemek istediğim şu, bu hafta önemli bir hafta. Çarşamba gününe kadar başka, ondan sonra hemen akabinde güçlenecek etkiler var. Biraz bağışıklık sistemimize, e, dikkat etmemiz gereken bir hafta.
Evet. Güçlü tutmamız gerekiyor.
E, ama bir, bir takım, e, böyle aldatıcı bilgiler çok dönebilir. Bunlara çok kanmamak gerekir. E, ama, e, biraz keyifsizlik hissedebiliriz ama çarşambadan sonra gücümüzü, kontrolümüzü elimize alacağız çok şükür.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayağına sağlık, yüreğine sağlık, harikasın. Evet sevgili Business Channel izleyicileri, Sevil ile Sevil programında çok değerli, kıymetli astrolog hocamız da e, Funda Sağışman Hanım'ı burada konuk ettik. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.